Masayı koyalım kıble tarafına. Aynı şekilde koyalım. Tamam. Koyun altına masayı. Getir getir. Uzunlama, uzunlama. Uzunlama, uzunlama. Uzunlama oğlum, öyle olmaz. Aynı. Aynı mı?
Fani olan, geçici olan bu dünya hayatına veda ederek ahiret yolculuğuna çıkmış ve şu an huzurlarınızda hazır bulunan bu merhumeyi, din kardeşimizi dünya hayatındayken nasıl zannederdiniz?
Ahmet, Ömer gel.
Ahirete yönelik hak ve hukukunuz varsa şayet, komşuluk ve de kul hakları da dahil olmak üzere her türlü hak ve hukukunuzu helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Razı mısınız kendisinden? Razı mısınız kendisinden? Razı mısınız kendisinden? Allah-u Teala yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadetleri, yani güzel şehadetleri huzurunda kabul eylesin. Amin. Bizleri de, tüm yaratılmışları da, tüm yaratılacakları da İslamiyet'i sevmeyi, anlamayı, kabul etmeyi ve de yaşamayı son nefeste de aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh. Kelime-i tayyibe-i münce-i mübarekeyi söyleyerek Allah, Allah, Allah diyerek gülerek çene kapamayı cümlemize nasip eylesin.
Tamam. Muhteremler, hocam helalliği aldı. Şimdi şöyle bir şey var. Yani gerçekten annemiz yakinen tanıyorum. Yani çocukluğumuzdan beri tanıyor. Bu mahallenin çocuğuyuz. Annemiz İslami konularda, yani ibadet konusunda gerçekten yaşayan bir annemiz. Emine annemiz. Allah rahmet eylesin. Hakeza Beyi Halit amca, Halit neydi? E, Talip amcamız aynı şekilde. Yani ben şunu demek istiyorum. Annemiz bize diyor ki, ey ablalar, beyler, bak ben de sizin gibi yiyordum, içiyordum, geziyordum, komşuluk yapıyordum, arkadaşlık yapıyordum. Ama bak buradayım. Böyle mi? Böyle mi?
Ahiret yolculuğuna çıkmış ve şu an huzurlarınızda hazıra bulunan bu merhumeyi, din kardeşimizi dünya hayatındayken nasıl zannederdiniz? Ahirete yönelik hak ve hukukunuz varsa şayet, komşuluk ve de kul hakları da dahil olmak üzere her türlü hak ve hukukunuzu helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Razı mısınız kendisinden? Razı mısınız kendisinden? Razı mısınız kendisinden? Allah Allah Teala yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadetleri güzel şehadetler huzurunda kabul eylesin. Bizleri de İslamiyet'i sevmeyi, anlamayı, kabul etmeyi ve de yaşamayı son nefeste de aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Kelime-i tayyibe-i münce-i mübarekeyi söyleyerek Allah, Allah, Allah diyerek gülerek çene kapamayı cümlemize ve tüm yaratılmışlara ve yaratılacaklara nasip eylesin. Allahu Ekber. Ve imanı, İslam ervahı için, tüm geçmişlerimizde ruhları için, hasreten Emine teyzemizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.
Hocam son tekbir almadı hocam.
Tamam, bir dakika. Çoğunluk öyleyse. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Buradan geçtim abi. Şuradan geçiş yaptım. Şuraya geçtim.
Tamam, direkt buraya gidelim.
Mezara basmayın.